Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben bugün e, bir misafirim gelecek. O yüzden ona bir börek yapmayı düşünüyorum. Ki zaten benim de canım çok istiyordu. Diyette olduğum için yapmıyor ve yemiyordum. Malzemeler dolapta bekliyordu. En azından onunla beraber ufak bir kaçamak yapabilirim. Bakalım. Hem pratik, yani herkesin evinde hemen beş dakikada hazırlayabileceği kadar pratik. Özellikle malzemeler varsa evin içerisinde beş dakika, yani kısa sürede hazırlayabiliyorsunuz. Ee, aynı zamanda dediğim gibi benim de canım çok istiyordu. En azından misafir bahanesiyle ben de biraz börekten yemiş olurum. Eşim de çok seviyor aynı zamanda. Bu pastanelerden aldığımız böreğin ım, muadili diyelim. <laughs> Hani böyle çıtır çıtır falan oluyor ya, kat kat çıtır çıtır olan böreklerden. Çok da güzel oluyor. Bence birebir aynı. Hiçbir farkı yok. Ve o kadar paralar ödemenize de gerek kalmıyor. Evin içerisinde tepsi, yani ödeyeceğiniz fiyatlara evin içerisinde tepsi tepsi börek de yapabilirsiniz. O yüzden bu tarifi çok seviyorum. Ee, hadi gidelim böreğin tarifini hem sizle paylaşayım hem de bu arada ben de yapmış olayım. Arkadaşlar şimdi patateslerimi koydum ocağa. Hemen hemen iki büyük patates kullandım. Çünkü yetmez diye düşündüm, bilmiyorum. Şimdi bayağıdır yapmadığım için tarifi ne kadar yetip yetmeyeceğini de bilemediğim için. Çünkü bayağı çıkıyor. İki tepsiye yakın çıkacak bu. Bakalım şimdi koydum, haşlansın. Ondan sonra görüşelim. Bu arada malzemeler şöyle bir baklavalık yufka. Bunun içinde kırk dört adet oluyor. Sonra maden suyu. Şöyle maden suyu. Sonra ım, süt, bir de yağ lazım. Bunların üçünü karıştırıp böyle sos yapacağız. Her iki katta bir bu sostan süreceğiz. Sonra iç harcını önce hazırlayıp da iç harcı koyacağız içerisine. Şimdi onları birlikte görelim. Şimdi arkadaşlar malzemeler şöyle. Bir tane baklavalık yufka. kırk dört adet oluyor genelde hepsinde. Hemen hemen, bazen farklı olabiliyor, dikkat edin. Bir adet baklavalık yufka paket.
Ee, sosu içinde çok basit. Süt, yağ ve maden suyu, bu üçünden birer çay bardağı kullanacağız. Onları karıştırıp sos haline getireceğiz. Sonrasında tabii ki açtığımız iki tane baklavalık yufkanın üzerine süreceğiz. Daha sonra da iç harcı, hazırlamış olduğumuz iç harcını koyup saracağız. Çok pratik, çok basit. Herkes deneyebilir. Çok da hoş oluyor. Şimdi birlikte görelim. Evet, şimdi patatesim haşlandı. Ee, içi ezdim onu patates eziciyle. İçerisine de e, pul biber koydum. Çok bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı kadar da karabiber koydum. Bu iç harcım olacak. Ve sosu içinde bunun içerisinde şimdi bir e, çay bardağı sıvı yağ var. Şöyle bir çay bardağı kadar da süt koyuyorum. Ve yine bir çay bardağı kadar da e, maden suyu koyuyorum içine. Şimdi bunları şöyle bir karıştıracağım. Şimdi bunun üzerine şöyle bu sosla hemen yağlıyorum. Sostan sürüyorum. Çünkü sos çok önemli. Ve üzerine şu patatesli içimden bir kısmını ben bol bol koymayı tercih ediyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle iki tane yufkayı alıp ve koyup üzerine sostan şöyle sürüp her yerine gelecek şekilde. Sonra içine, içine hazırladığımız içten ilave edip sarıyoruz. Sosladım. Şimdi şöyle içini koydum. Şimdi saracağım. Şöyle sardım. Şimdi keseceğim. Şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi her iki yufkayı bu şeydeki sosla, hazırladığımız sostan sürüyoruz. İçine içi koyuyoruz. Sonra rulo haline getiriyoruz ve böyle dört parçaya ben kestim. Bunu bu şekilde tepsiye yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bunun gibi iki tepsi çıktı. Hatta bir küçük tepsi daha çıktı. kırk dört tane yufka olduğu için içinde. Şimdi bu kalan sosumdan üzerine süreceğim.
Böyle üzerlerine süreceğim. Ya fazla abartmaya gerek yok. Şöyle üzerlerine sürsem yeterli olacak. Ha, isterseniz isteğinize bağlı yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Yani böreklerinize kullandığınız soslardan da sürebilirsiniz. O sizin isteğinize yani bağlı olarak değişir. Ben üstüne böyle kalan sostan sürdüm. Hatta tereyağı da sürebilirsiniz. Ya da sosun içine karıştırıp da sürebilirsiniz tereyağını. Çok da güzel oluyor. Benim tere-, tereyağım yoktu. Kalan sosu da değerlendirmek istediğim için böyle yaptım. Şimdi yüz seksen derece fırına atacağım. otuz dakika kadar pişecek. Ay arkadaşlar, böreklerim pişti ve gerçekten çok güzel görünüyorlar. Çıtır çıtırlar. Gerçekten içini bol koymuştum zaten. Lezzeti de çok güzel oldu. Denemek isteyenlere gerçekten afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, börek de bitti. Ee, kendimce yaptığım birkaç hazırlığım da vardı. Onları da bitirip misafirimi ağırlayacağım. Börek dediğim gibi aslında çok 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 beş dakikada yapıp hemen iki tepsi börek çıkartabilirsiniz bundan. Çok pratik. İç malzemesi hele peynir gibi bir malzeme kullanıyorsanız daha da pratik. Hemen şipşak bir maydanoz doğrarsınız içine ya da e, kıymalı harç da yapabilirsiniz ya da vardır dolabınızda, dondurucunuzda, onu kullanabilirsiniz. Her şeyi koyabilirsiniz. Yani sevdiğiniz bütün malzemeleri kullanabilirsiniz bunda. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Bayağı pastaneden aldığınız, fırından aldığınız börekler gibi çıtır çıtır ve kat kat oluyor. Çok pratik yapması. Malzemeler herkesin evinde bulunabilecek malzemeler ve çok böyle abartı aşırı malzemeler yok. O yüzden e, bütçe açısından da çok <laughs> bütçe dostu bir tarif. E, bu yaptığım e, tarifte bu yufka, hani bir tane yufkadan iki buçuk tepsi çıkıyor. Yani birçok kişiyi de rahat rahat ağırlayabilirsiniz. Yani o, o anlamda da çok güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, e, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.